Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bugün neyle sizle birlikteyim? Yeni bir uygulamayla. Bu uygulama CapCut uygulamasına benzer. YouTube'da e, ya da çeşitli sosyal medya sitelerinde montajınızı kolaylaştıracak. Aynı zamanda ücretsiz bir uygulama. Uygulamanın içine giriş yapalım. Uygulamanın e, neler yapabiliyoruz bunlardan sizlere bahsedeceğim şimdi. E, CapCut uygulamasında e, nasıl birçok montaj işlemlerini yapabiliyoruz ya da efektlerle destekleyebiliyoruz çekimlerimizi. Aynı bunda da o şekilde yapabildiğimiz şeyler var. Son zamanlarda CapCut'te e, bir yavaşlama ve yüklemeler esnasında gecikmeler olmaya başladı. Nedenini bilmediğim şekilde. İnternette araştırıyorum fakat e, detaylı bir veriye ulaşamadım. Ben de alternatifler aramaya başladım. Alternatif olarak da bu uygulama alternatif olabilir. Ee, bunun hatta birkaç tane YouTube montajı da yapmıştım videolarda. Şimdi burada yeni proje ekleye basıyoruz. Ben burada erişimi kısıtladığım için galeride son kaydedilenler bölümünde sadece kısıtlı erişimden gösteriyor. Bir tane videoyu seçiyoruz buradan. İleri diyorum. Daha sonrasında e, yeni projede işte e, Pro versiyonunu alırsan neler yapabileceğinle ilgili çeşitli seçenekler var. E, ben ücretsiz versiyonunda yapacağım. Hangi sosyal medya sitesinde yapacağımızı da buradan seçimini yapıyoruz. İşte e, YouTube'da, Instagram'da, post olarak, e, YouTube Shorts olarak, Snapchat ya da farklı en boy oranlarıyla var. Ben şimdi buradan e, Instagram Reels'ini seçeceğim. E, oluştur basıyorum. Daha sonra bu reklam çıkıyor. Haftalık deneme vesaire. Bunun çarpısından çıkabiliriz. Çarpıdan çıktık. E, direkt otomatik olarak şimdi videomuz seçmiş olduğumuz formata göre buraya geçiş yaptı. Evet, videoyu burada görüyorsunuz. Hatta bu e, en son attığım e, lavabolarla ilgili olan bir shorts videosuydu. Şimdi alt tarafta ortam var. Ortama basıyoruz abi, tamam mı? Üst tarafta e, ortam diye seçtik. Atıyorum buradan bir video veya bir resim seçebilirsiniz. Farklı bir ortam yaratmak adına. Ya da ortama basıp da boş derseniz e, şu şekilde arkası siyah olan e, size bir tema verecek. Bunu e, istediğiniz gibi işte önüne yazı falan ekleyebilirsiniz veya introlar koyabilirsiniz. E, isterseniz silebilirsiniz bunu. Şimdi giriş yaptık uygulamaya, değil mi? E, videomuz burada. E, alt tarafta metin bölümü var. E, yazı ekleyebiliyorsunuz. E, beta ve e, premium olan e, altyazı metin animasyonları var. Bunları seçemiyoruz. Normal metin yazabiliyoruz ama istediğimiz metni şu şekilde videonun istediğimiz yerlerine sürükleyebiliyoruz. Bu arada paylaşmış olduğumuz içeriği önceden seçiyorduk ya. Mesela ben Instagram olarak seçmiştim e, Reels videolarında. Bakın şu üst taraflara eğer gelirse uygun olmayacağını söylüyor ve en boy oranından e, en doğru olan yer buralarda bir yerde olacağını söylüyor bize. Silelim abi bunu da. E, sesler bölümü var. Sesler bölümüne girdiğinizde e, şimdi müzik bölümü premium'a dair. O yüzden müziği koyamıyoruz. Ses efektleri var ve ses kaydı var. İsterseniz koymak istediğiniz bir müziğin ses kaydını alarak da aslında ücretsiz olarak burada ekleyebiliyorsunuz. Bu gayet güzel bir şey.
E, ses efektlerine giriş yaptığımızda burada yüzlerce çeşit değil. Pardon, burası orası değilmiş. Burada e, evet doğru doğru orası. Ses ekleme bölümüne giriş yaptığımız zaman e, burada mesela arabalarla ilgili bir şey arıyoruz değil mi? Yüzlerce farklı tema var. Geri çıktık. İnsanlarla ilgili bir ses teması arıyoruz. E, burada gördüğünüz gibi birçok farklı sesler var. Bunların e, istediğinizi videolarınıza koyabiliyorsunuz ve bu çok güzel bir şey. Yüzlerce binlerce e, ses efekti ve o ses efektinin neyle alakalı olduğu var. Ortam sesleri falan var. Mesela e, gerçekçi videolara ses efekti koymak için bu ortam seslerini ben de kullanıyorum. Gayet güzel. Evet, ses bölümü böyle. Üst üste bindir bölümü var. E, bu videolarda iki tane videoyu veya tepki videolarını çekerken üzerine koymuş olduğumuz videoları hazırlarken yaptığımız. Mesela üst üste bindir diyorum. Buradan bir tane video seçiyorum. Bu benim daha öncesinde paylaşmış olduğum videoydu. Bakın şimdi üstüne ekledik. Tamam, bunu istediğimiz gibi konumlandırmasını yapıyoruz. Ve daha sonrasında videoyu oynattığımız zaman her iki videoda birlikte oynamış oluyor. İsterseniz buradan bir videonun sesini kapatabilirsiniz. Yeşil perde olarak kullanabilirsiniz. Veya e, videoyu değiştirebilirsiniz. Yanlış seçtiğinizi düşünüyorsanız. Evet, sildik. Şimdi üst üste bindirme bu şekilde ki en çok kullandığım özelliklerden bir tanesi de bu. Üst üste bindirme ve ses efekti ekleme. Ayrıca burada efektler bölümü var. Video efektlerine giriş yaptığımız zaman burada e, üst tarafında taç resmi olmayanlar, e, ücretsiz olanlar, e, burada birçoğu açıkçası ücretli. Ama e, retro, hareket, ışık gibi farklı şeyler var. Bunların içinden de seçenekler var seçim yapabileceğiniz gibi. Eklediğiniz zaman direkt otomatikman videonuzu ekliyor ve istediğiniz yere sürükleyerek aynı CapCut mantığıyla istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Genişliğini falan ayarlıyorsunuz. İşte ne kadar çekerseniz o kadar alana gibi. Şimdi bunu da silelim. Ee, en üstte dışa aktar bölümü var. Dışa aktar bölümüne basmadan öncesinde e, ayarlamalarınız var. E, o ayarlamaları yaparsanız mesela dışa aktara bastım, tamam mı? Bu şekilde bana diyor ki bu da çok güzel. İstediğiniz format, istediğiniz kare sayısı e, ve dosyanın içeriğiyle alakalı ayarlayabileceğiniz yer. Bu mükemmel. Şimdi Ultra dört K e, ne yazık ki Premium'a dair ücretli almanız gerekiyor ama e, Large beş yüz kırk p, H D yedi yüz yirmi p ve Full H D bin seksen p olarak seçim yapabiliyorsunuz ki Full H D bin seksen p gayet güzel. dört K olmasa bile ki bazı cihazlar dört K'yı desteklemediği için sesinizde e, olmayabilir. Daha sonrasında burada alt tarafta parmağınızdan kaydırarak saniye kare sayısını seçiyorsunuz ki videolar için de bu önemli. Eğer yirmi dörde alırsanız bu film standartı. Ee, Avrupa film standartına göre yirmi beş e, kare hızı, video e, N T C E, N T S C video standartı ve e, PAL olarak saniye kare sayısını elliye aldığınızda e, daha sorunsuz animasyonlar ve çift kare hızına sahip oluyorsunuz. altmış F P S'yi aldığınız zaman da burada e, çok daha seri bir şekilde videolarınız akmış oluyor. Ama bazı videolarda bu sizin görüntü kalitenizi etkileyebiliyor. Hızlı akmış olması görüntüsünün. Yani cihazınızla eğer kötü bir çekim yaptıysanız, e, cihazın kamerası iyi değilse altmışı alırsanız o zaman video kaliteniz düşmüş oluyor biraz. Bunun da altını çizeyim. O yüzden ben genellikle e, elli kullanıyorum. Yani on üç Pro Max'ten çekimleri yapıyorum Apple cihazda ama gene de altmışı kullanmayıp elliler e, standartın güzel sağlıyor. İstediğim görüntü kalitesini yakalamış oluyorum. Videoyu dışa aktara bastığınız andan itibaren de aktarılıyor. Bu arada kare sayısını seçtiğinizde en altta göreceksiniz kırk dört megabayt. Ee, mesela elliye getirdiğimde altmış dokuz megabayt, altmışa getirdiğimde seksen iki megabaytlık yer kapladığını ve kaç saniye sürdüğünü, süreceğini yüklemenin yazıyor. Bunu arttırdığınız zaman da cihazınızda hem daha fazla yer kaplar, daha fazla internetiniz harcanır, hem de e, ne oluyor? Depolama ile ilgili de yani problemler yaşayabilirsiniz uzun videolar için diyorum. Şimdi geldik e, diğer ayarlarına. Şurada e, alt tarafta bir şöyle göstereyim. Şurada ayarlar bölümü var. Buradaki ayarlar ikonuna bastığınız zaman otomatik düzenleme ve animasyonlu fotoğraf var. Bu otomatik düzenleme e, premium versiyonu eğer almayı düşünürsem düşüneceğim en büyük etkenlerden birisi otomatik düzenleme. Burada e, kontrastını, e, oynatmaya göre olan renkleri vesaire bütün her şeyi yapay zeka otomatik olarak sizin videonuza düzenliyor ve size otomatik veriyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ama ben manuel yapıyorum. Ücretsizini kullanıyorum. İsterseniz şu bölüme bastığınızda bakın hangi bölüme bastığımda göstereyim. Şuraya bastığınız zaman ayarlar bölümünün yanında burada en boy oranını isterseniz değiştirebilirsiniz. Alt tarafında neler için kullanabileceğinizin önerileri var. E, diyelim ki ilk başta seçerken yanlış seçim yaptınız veya iki tane farklı oluşturmak istiyorsunuz. Mesela hem Instagram Reels olarak yapmak istiyorsunuz hem de YouTube Shorts olarak yapmak istiyorsunuz. O zaman Shorts'u e, ayarlayıp tekrardan Reels'e dönüş yapabilirsiniz. Mesela bakın ben de şu an Instagram Reels'i olarak en boy oranı. Bitti dediğiniz zaman direkt onu otomatikman videoyu uyguluyor. Dış aktar dediğinizde direkt cihazınıza aktarıyorsunuz. Uygulamanın adı Splice. E, ekranda görmüş olduğunuz gibi. Bence mükemmel abi, iş görüyor. Ya ben kullanıyorum videolarımda. Bence iş görüyor. Tavsiye ederim. Evet, bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.